Feyzo ve yine 1978 yılında Sultan filmleriyle kendisini sinemada bulmuştur.
Abi.
Gel bakalım. Al şu bardağı.
Sağ ol abi, damağım kurumuştu.
Dur hele, önce duvarın dibine. Hadi sallanma.
Burada mı içeyim abi?
Bardağı başına koy.
Şaka yapıyorsun abi.
Efendim ilk Cüneyt Arkın'ın filmiyle başladınız sinemaya. Sultan, Kibar Feyzo.
O da rahmetli oldu biliyorsunuz. Cüneyt.
Evet, rahmetli oldu. Bunlar
Üzüldüm. O da ışıklar içinde uyusun.
çok değerli bir sanatçımızdı.
Başıma bardak koydu, ateş etti. Ben öyle bir mafya filmiydi.
Evet, o sahne nasıl oldu efendim?
Valla Cüneyt Arkın öyle.
Yani gerçekten mi patladı?
Gerçekten yaptı.
Gerçekten buradan mermi geçti.
Tabii. Tabii. Ama kuru sıkı.
Ha, kuru sıkıydı.
Evet.
Ama o bardağı sizin. Peki ilk sinemaya orada geçtiniz. Sultan filminde de çok başarılı.
Bir bekçi karakterini oynadım orada.
Çok başarılıydınız ama orada da. Yani ilk karakter Kartal Tibet.
Kartal Tibet çekti filmi.
Sonra Kibar Feyzo geçtiniz.
Kibar Feyzo'ya geçtik. Şeyde çektik filmi. Hatay Reyhanlı Haran Köyü'nde.
Evet, Müjde Ar, Şener Şen büyük bir kadroyla.
Erdal Özyağcılar, Müjde Ar, Şener Şen, ben, Adile abla, İhsan Yüce.
Evet. Biraz bu filme değinebilir miyiz efendim? Hababam.